Merhaba değerli arkadaşlar. Zotero'da yazı yazarken, tez yazarken, makale yazarken değişik yazı stilleri, yazı şablonları kullanırız. Bu yazı stilleri aslında dipnotunuzu, referanslarınızı, künyelerinizi kullanırken ne şekilde kullanacağınızı tarif eden stillerdir. Peki ne işe yarar? Yazma stilleri aslında enstitülerin ya da tez yazdıran ya da yazan arkadaşların tercihlerine göre dipnotlarınızı ya da referanslarınızı şekillendirmenizi, biçimlendirmenizi yarar. Diyelim ki bir enstitüye bağlı olarak lisansüstü tez yürütüyorsunuz, doktora tezi yapıyorsunuz. Bu durumda enstitünüzün belli yazım kuralları var. Herhangi bir yerleşik stil dosyasını yükleyerek onu kullanabileceğiniz gibi tezinizi yazmak için stil üzerinde oynama yaparak, düzenleme yaparak uyarlanmış bir biçiminde kullanabilirsiniz. Dolayısıyla bütün yazı stillerini, yazı şablonlarını istediğiniz gibi uyarlayarak kişiselleştirebilirsiniz. Aynı zamanda şöyle bir durum da olabiliyor değerli arkadaşlar. Diyelim ki herhangi bir dergiye makale göndereceksiniz ama dergi sizden makaleyi referans sistemi olarak, yani dipnotları ve referanslarını, kaynakçasını belli bir stile göre isteyebilir. Bu APA olabilir, Chicago'nun full note sürümü olabilir ya da daha farklı bir stil de olabilir. Çünkü değişik dergilere ait değişik stil dosyaları da var. Diyelim ki bir derginin kendine ait kişiselleştirilmiş bir stil dosyası var. Siz makale göndereceğiniz zaman bu stil dosyasını gönderir. Siz Zotero'ya bunu kurarak rahatlıkla derginin istediği tarzda referanslarını verme imkanına sahip olursunuz. Bu anlamda stil dosyasını kullanma ve stil dosyasını yükleme Zotero açısından bilinmesi gereken önemli bir ayrıntıdır. Şimdi ülkemizde yaygın olarak kullanılan değişik elbette ki yazı stilleri var. Genelde de bunlar arasında Chicago'nun farklı sürümlerini kullanıyoruz. Bazı durumlarda bu stillerin kişiselleştirilmiş versiyonlarını da kullanmak mümkün. Mesela ilahiyat alanında araştırma yapan arkadaşlarımız, tez ya da makale yazan arkadaşlarımız isnat şablonunu kullanabiliyorlar. İsnat bildiğiniz gibi Cumhuriyet Üniversitesi bünyesinde geliştirilen özelleştirilmiş bir kişisel şablondur. Bu şablon üzerinde özellikle Chicago'nun son versiyonu üzerinde uyarlamalar yapılarak kişiselleştirilmiştir ve ilahiyat araştırmaları için daha uygun hale getirilmiştir. Çevirenden tahkik kadar, neşredene kadar değişik bilgileri de girebilmeniz bu uyarlanmış versiyonda mümkündür. Peki değerli arkadaşlar, Zotero'da biz stil dosyalarını nasıl yükleyeceğiz? Eğer elinizde hazır bir stil dosyası varsa, bilgisayarınızda da Zotero kuruluysa bu durumda fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Stil dosyasına, eğer Zotero'ya uyumlu bir stil dosyasıysa bu stil dosyasına çift tıklayarak bilgisayarınızda Zotero'ya bunu rahatlıkla yükleyebilirsiniz. Herhangi bir ilave ayar ya da kurulum yapmak gerekmiyor. Çift tıklamanız yeterlidir. Ama tekrar edeyim, bu dosyanın, stil dosyasının, stil şablonunun Zotero uyumlu olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Zotero uyumlu bir şablon ise ancak bunu bu tarzda yükleyebilirsiniz. Örneğin mesela İsnad'ın kendi web sayfası üzerinde siz İsnad stilini, şablonunu Zotero uyumlu olarak indirirseniz onun kurulumda böyledir. Uygun olan şablona çift tıklayarak kurabilirsiniz. Bu bir yöntem.
İkinci ve daha kolay yöntem ise şudur. İşte Zotero ekranı açıkken şuradan düzen kısmına girip arkasından tercihler sekmesine gidebilirsiniz. Burada siz Zotero uygulamanızın arayüzüyle ilgili ya da bazı özelliklerini kullanabilmeniz için yapmanız gereken ayarlar söz konusudur. Burada alıntı yap seçeneği, yani referanslar sekmesine girerseniz çok farklı yazı stillerini görebilirsiniz değerli arkadaşlar. Şu anda Zotero'yu kurduğunuzda yerleşik olarak gelen bazı yazı şablonları var. Yüklü olarak geliyor. Bunlar arasında mesela dikkat ederseniz Chicago'nun, yani Chicago 17'nin, ki bu herhalde mevcut olan şu andaki son sürümdür. Farklı versiyonları var. Full Note sürümü ya da APA sürümü burada mevcut. Eğer herhangi bir uyarlama yapmadan kullanmayı düşünüyorsanız bunları kullanabilirsiniz. Bunlar zaten şu anda kurulu durumda değerli arkadaşlar. Bunları kurmak için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Ama diyelim ki siz özel bir stil yüklemek istiyorsunuz. Yani elinizde bir derginin, bir enstitünün kendi uyarladığı, kendi yazım kurallarına uygun bir stil dosyası var. Bunu siz buradan yükleyerek de benzer şekilde Zotero uygulamanızda tezinizi, makalenizi yazarken kullanabilirsiniz. Şimdi bunu bulmak için değerli arkadaşlar, herhangi bir şablonu burada bulduğunuz zaman üzerine çift tıklayarak kurabilirsiniz. Mesela şuna full note sürümüne çift tıkladığım zaman şu anda bunu yükleyecektir. Zaten yüklü olduğu için herhangi bir işlem yapmıyor gördüğünüz gibi. Ama yüklü değilse indirip yükleyecektir. Şimdi şurada eğer ilave diyelim ki sizin kurmak istediğiniz stil dosyası burada yok. Eğer bu stil dosyası Zotero'nun kendi şablon indirme sayfası üzerinden yayınlanmışsa çok kolay biçimde buradan indirerek de yükleyebilirsiniz. Şurada ek stiller indir diye bir bölüm var. Buna tıkladığımız zaman Zotero'nun stil sayfasına gidecektir. Burada aşağı doğru değişik dergilerin, değişik araştırma merkezlerinin ya da kuruluşlarının farklı farklı stil dosyaları var. Bunların bir kısmı da dergilerdir. Kendi özel şablonlarını üreterek buraya yüklemişlerdir. O dergi o şablonu kullanıyor demektir referans sistemi olarak. Yüzlerce şablonu burada görebilmeniz mümkün değerli arkadaşlar. Şimdi diyelim ki biz isnat şablonunu yüklemek istiyoruz. Bunu buradan da yükleyebiliriz. Mesela isnat diye arattığımız zaman dikkat ederseniz isnat şablonu Zotero'nun stil dosyaları arasına eklenmiş durumda. Buradan isterseniz metin içi yani APA, isterseniz dipnotlu 1 ve 2 sürümlerinden birini yükleyebilirsiniz. Diyelim ki ikinci sürüm şu anda tam versiyon olanıdır. Burada bunu yüklemek için şunun üzerine gelip de çift tıklamanız yeterlidir. Üzerine geldiğiniz zaman dikkat ederseniz bu stil dosyası ile ilgili bir genel bilgi verilmektedir. Şimdi çift tıkladığımız zaman şu anda isnat şablonunu buraya yüklemiş oldu. Artık bizim Zotero'nun kullanılabilir şablonları içerisinde isnat şablonu da mevcut. Şimdi değerli arkadaşlar, burada yapabileceğiniz bir başka özellik daha var. O da isterseniz bu isnat şablonunu veya herhangi bir şablonunu kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Yani azıcık bir bilginiz ya da kodlama bilginiz varsa bunu istediğiniz gibi özelleştirebilir, istediğiniz şekle sokarak kullanabilirsiniz. Diyelim ki hem isnat şablonu hem de bu Chicago'nun yerleşik stillerinden birisi sizin kurallarınızı karşılamıyor.
Yani enstitünüzün istemiş olduğu bir kuralı karşılamıyor. İsterseniz bu stil dosyası üzerinde oynama yaparak kendinize göre özelleştirebilmeniz mümkün. Mesela isnat üzerinde görelim. Şu anda isnat seçili. Şurada stil düzenleyici diye bir bölüm var. Bunu açtığınız zaman bu isnat şablonu içerisindeki ya da herhangi bir stil dosyası içerisindeki kodları göreceksiniz. Burada istediğiniz alanı istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Farklı farklı isimler verebilirsiniz. Düzenleme yapabilmeniz mümkün. Ama tekrar hatırlatayım, çok fazla bu konularda bilginiz yoksa bu alana müdahale etmemenizi öneririm. Çünkü en ufak bir yanlış alanı, yanlış bir kod girmek ya da yanlış düzenleme stil dosyasının çalışmamasıyla sonuçlanacaktır. Burada düzenleme yaptıktan sonra isterseniz bu stil dosyasını masa üstüne indirebilirsiniz. Yani bunu indirip farklı kaydederek başkalarına da verebilirsiniz bu stil dosyalarını. Zaten dergiler, değişik kuruluşlar kendi stil dosyalarını üretirken buraya üzerinden üretiyorlar. Farklı kaydederek de bunu başkalarıyla paylaşıyorlar. Diyelim ki bir dergi ya da bir enstitü kendine ait bir yazım kuralı varsa onu buradan farklı kaydedip kullanıcılarıyla paylaşıyor. Ki isnat şablonu da böyle kullanımımıza açılmıştır. Biz onu oradan indirip kullanabiliyoruz. İsterseniz burada kullandığınız herhangi bir stil dosyasını benzer şekilde arkadaşlar üzerine düzenlemeye gelip mesela diyelim ki Chicago'nun şu sürümünü indirerek kullanmak istiyorum. Stil düzenleyiciyi açar. Bunun üzerine istediğiniz düzenlemeyi yapabilir ya da isterseniz bu stil dosyasını farklı kaydederek başkalarına da paylaşabilirsiniz. Başkalarıyla da paylaşmanız mümkün. Diğer arkadaşlar da bu stil dosyasını aldıkları zaman çift tıklayarak kendi Zotero uygulamalarını kurup sizin referans stilinizi kullanabilir. Zotero uygulaması üzerinde bu stil yükleme ya da stil dosyası düzenleyip indirme seçenekleri bu şekilde değerli arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Bir de Word uygulaması üzerinde Zotero'ya geldiğimiz zaman diyelim ki ben burada bu dosyada bir yazı yazacağım. Dipnot ekle dediğim zaman bu Word belgesinde. Çünkü her Word belgesinde diyelim ki birden çok belge kullanıyorsunuz. Yani her bir belgenin de farklı stilde yazılmasını isteyebilirsiniz. Onun için dosyayı ilk açtığınızda Word belgesini sizden bir stil seçmenizi isteyecektir. Burada diyelim ki biz hangisini kullanacağız? İsnat sistemini kullanacağız ya da Chicago'nun full note sürümünü kullanacağız. Hangisini kullanmak istiyorsanız ilk defa bunu seçmeniz gerekiyor. Seçtikten sonra artık bundan sonra tüm referanslarınızı siz isnat stilinde eklemiş olacaksınız. Gördüğünüz gibi stil dosyasının indirimi, kurulumu ya da dışa aktarımı bu şekilde değerli arkadaşlar. Zotero'da işinize yarayabilecek bir özellik olduğunu düşünüyorum. Bir başka Zotero dersinde sizlerle yeniden birlikte olmak üzere. Hoşçakalın.